İyi top. Nereye kaçıyorsun? Oha, bu ne? Ne oluyor? Gel lan buraya. <clears throat> Lan sus. Ne oluyor orada? Ya gir şunun içine. Gir gir. Bak son kez söylüyorum. Bağırma bağırma. <laughs> Ne var orada? Oha. Bu ne? Oh. Sustu sonunda ya. <gasps> Oh. Ya ne oluyor? Aa. Ya bağırma be. Uh. Uh. O, bu şerefsizin evine girmem lazım. Eh. O ne oluyor? Tamam, çıktım. Ya Kazım Usta, bu, bu nasıl çöp kutusu? Sonunda. Hmm. Ay şu anahtarı diyorum ben. Nerede bu? Aç şunu. Aç, aç, aç. At şunu. Tamam. Aha da. At. Al. Ayşene. Hmm. Oh. Şerefsiz bıyıklı Kazım Usta dışarı çıkıyor. Ne yapıyor? Kim? Koş. Koş. Koş.
Yeah. Huh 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 huh. Kazım Usta beni fark etmeden. Bu ne? Aç şunu. Anneciğim çok korkuyorum. Anam. Eh. Al şunu. Aç şu kapıyı. Ya, oğlum ne oluyor? Koy şuraya. Oraya değil. Buraya. Evet. Ne? Ne? Sonunda buradaki gizli ışığı çözebilirim. Lan ben sana demedim mi girme diye. Eh, kaç! Kaç! Lan kapı kilitli. Gel buraya.